Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata. O <laughs> Dümen yapan rapçilere koruluyor Sonra 5 dakika geçiyor bunu unutuyorum 21 yaşında oldum bir Escobar Sanki paraları koyacak yer bulamıyor Hako yeni nesil Escobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazı. Bir yanım elit bir yanım hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim Can Polat ye. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı kuruyum yarı elit bunu seviyorsun Islarla sen bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hako işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım El arabasıyla dışarı çıkarım Maalesef yürütmüyor taşlıklarım Diyor hako attın bu işi kaptım Dediler ama yaptım Herkes konuşuyordu sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan bizden bu kar Kısaca babalar sözünü tutar Ako, Sen mi yapacaksın sen mi edeceksin falan dediler Valla ben yaptım Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazı. Bir yanım elit bir yanımda psikopat kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can pollar. yeah. Hako yeni nesil kobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda da psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar yeah.